Bazı ölümler derin bir gizemle sarılırlar ve ardında bıraktıkları sırlar insanın içinde sonsuza dek bir tedirginlik yaratır. 19 Şubat 2013 tarihinde Los Angeles'ta Cecil adlı bir otelde kalan Kanadalı bir turist olan Elisa Lam bir su tankerinde ölü bulundu. Bu ölüm olayı oteldeki diğer konukların çeşme suyunun tadının ve renginin garip olduğunu fark etmesiyle ortaya çıktı. Çünkü Elisa'nın cesedi 3 hafta boyunca su tankında kalmıştı. Olayı çözmek amacıyla başlatılan araştırmalar güvenlik kamerasının kaydettiği bir videoya rastladı. Videoda Elisa tüm katları kaçmaya çalışır gibi asansöre binerken görülüyor. Ancak anlaşılamayan bir nedenden dolayı asansör çalışmıyordu. Kadın tuhaf hareketler sergiliyor, görünmeyen bir varlıkla konuşuyormuş gibi davranıyor ve elleri insanüstü bir şekilde bükülüyordu. Elisa kamera kayıtlarından sonra bir daha görülemedi ve birkaç dakika sonra hayatını kaybetti. İlginç bir şekilde Elisa'nın kaybolduğu anda asansör normale döndü ve istenilen katlara sırasıyla gitti. Teknik bir arıza tespit edilememişti. Elisa'nın cesedinin su tankından nasıl çıktığı ise daha büyük bir gizemdi. Çünkü Elisa Lam'in iki ayrı alarmla korunan kilitli kapıları açıp fark edilmeden çatıya çıkması ve sonra tek başına kapağı kapatması neredeyse imkansızdı. Yapılan otopsi Elisa'nın üzerinde herhangi bir saldırı izi veya alkol, uyuşturucu gibi yabancı maddelerin bulunmadığını gösterdi. Bilinen bir zihinsel hastalığı olmayan Elisa'nın tuhaf davranışlarının sırrı hala çözülememiştir. Bu esrarengiz ve kasvetli web sitesi şu ifadeyi taşıyor.
Tanrınız benim duvarlarımın içinde, size yardım edemeyebilir ama kesin olan bir şey varsa o da dizlerinizin üzerine çökeceksiniz.
Site ilk bakışta son derece basit bir arayüze sahip ve birçok kişi içeriğin ne olduğunu anlamadan hızla siteden ayrılıyor. Ancak biraz zaman ayıranlar site içinde birbiriyle ilgili yazı dizilerini keşfediyor ve görünüşte önemsiz olan ancak gerçekte indirme bağlantıları olan kelime gruplarını takip edenleri rahatsız edici ve acı dolu videolar bekliyordu. Kelimelerin içine sıkıştırılmış olan peanut.avi adlı video, bir mutfakta bekleyen adam, bir kadın ve bir köpeği gösteriyor. Yaklaşık yarım saat süren bu görüntünün sonunda kadın bir köpeğe fıstık ezmesiyle hazırlanan bir sandviç sunuyor ve adam da bu sandviçle köpeği besliyor. İkinci video olan jumbo.avi adlı video ise aşırı kilolu bir palyaçonun 5 dakika boyunca pandomim performansı sergilediğini gösteriyor. Videonun 30. saniyesinden sonra palyaço hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlıyor. Stamps.avi adlı sıradaki videodaysa bacakları olmayan bir adam birinci videodaki mutfağa benzer ama daha kirli bir mutfakta sadece kollarıyla breakdance yapmaya zorlanır.
5 dakika sonra yorgunluktan yılan adam dinlenmesi için izin verilmesini ister ve ekrana bakarak yalvarır. Kamera arkasındaki kişi ise buna öfkelenir ve adama bağırarak dans etmeye devam etmesini emreder. Adam biraz daha dans ettikten sonra video biter ve korkunç bir çığlık duyulur. Privacy.avi isimli diğer bir videoda kadın bir döşek üzerinde bazı cinsel davranışlarda bulunur ve bu esnada önceki videoda bacakları olmayan adam bir cin maskesiyle kolları üzerinde etrafta yürüyerek dolaşır. Bu videonun korkunç kısmıysa son saniyelerde bir hayvan bağırarak koridorun sonuna doğru koşar. Son olarak 18 dakikalık Useless.avi isimli vahşet videosu beklemektedir. Videoda elleri ve ağzı bantlanmış bir kadın görünmektedir. 7 dakika sonra adam kapıyı açar ancak içeri girmez. Önceki videodaki koridorda koşan hayvan kılları kesilmiş bir şekilde ve kırmızıya boyanmış şekilde odaya atılır. Bu hayvan uzunca bir süre aç bırakılmış bir şempanzedir. Kapı arkadan kilitlendikten sonra şempanze odayı koklarken kadını fark eder ve hemen onu hırpalamaya ve vücudunu canlı canlı yemeye başlar. Ve video 7 dakika sonra şempanzenin ceset üzerinde haz almasıyla sonlanır. 22 Kasım 1987 tarihinde WTTW adlı televizyon istasyonu kimliği belirlenemeyen bir grup tarafından hacklendi. Bu şok edici olayda milyonlarca izleyiciye beklenmedik bir deneyim yaşatıldı. Ekranda ürkütücü bir maske takmış bir kişi görünüyordu. Maskeli kişi inlemeler ve kahkahalarla dolu ürkütücü bir performans sergiliyordu. Videonun tamamı 90 saniye boyunca devam etti ve maskeli kişi "Beni yakalamak için geliyorlar, sevginiz yok oluyor" gibi garip ifadeler kullanarak atmosferi daha da ürkütücü hale getirdi. Bu olayın ilginç yanı saldırganların televizyon yayınını hacklemek için son derece güçlü bir mikrodalga sinyali kullanmış olmalarıydı. Araştırmacılar böyle bir sinyalin oluşturulmasının oldukça karmaşık ve zorlu bir işlem olduğunu belirtiyorlar. Bu olayın amatör bir grup tarafından gerçekleştirilmediği gösteriyor ve uluslararası televizyon yayınlarını nasıl etkiledikleri hala tam olarak anlaşılmamış bir soru işareti olarak duruyor. 2015 yılının başlarında internete Papakias Babies adlı bir video yüklendi ve bu video iddiaya göre bir satanist tarikatın ritüellerini anlatıyordu. Videoda bir erkek ve bir kız çocuğunun gizli bir tarikat tarafından istismara uğradığı ve terk edilmiş bir kilisede bebeklerin kafataslarıyla dans edilerek kurban edildiği anlatılıyordu. Bu olaylar 1980'lerde İngiltere'de kurulan ve temel amacının zayıf insan kitlelerini ele geçirmek, yönetmek ve bazı insanları şeytan adına kurban etmek olduğu iddia edilen Dokuz Açılar adlı satanist organizasyonuyla ilişkilendiriliyordu. İnternette bu olaylara yerel devlet görevlilerinin de karıştığı iddia edilen 16 video daha yüklendi. Ancak kısa bir süre sonra Hepsi silindi. Bu bağlantılar ve ilişkiler söz konusu satanist tarikatın hala aktif olduğunu düşündürüyor. Ve belki de geçen hafta videosunu çekmiş olduğum Jeffrey Epstein bile bu işin içinde olabilir. Eğer videoyu izlediyseniz hatırlarsınız ki bu kişi adasına küçük çocukları kaçırarak getiriyor, hatta bu çocukları bir bedel karşısında satıyor ve istismar ediyor. Ayrıca yine hatırlatmak isterim ki Jeffrey Epstein'ın adasında çeşitli ritüel odaları bulunuyordu. Yani belki de Jeffrey Epstein bizim düşündüğümüzden, ortaya çıkan şeylerden bile daha kötü şeyler yapmış olabilir. Son yıllarda dünya genelinde bilimsel olarak açıklanamayan ve sıra dışı seslerin duyulduğu olaylar sıkça yaşanmaktadır.
Don't go out there.
Get the kids in the
Kids in the bathroom. Kids! That's getting close. Jesus, Jesus.
Özellikle Kanada'nın Terrace şehrinde yaşayan Kimberly Wukie 29 Ağustos 2013 sabahı garip seslerle uyanmış ve bu sesleri kaydeden bir video çekmiştir. Bu tuhaf seslerin kaynağı hala kesin olarak bilinmemektedir. Fizik profesörü Pearson Morris bu tür seslerin kaynağının kuzey ışıkları tarafından yayılan manyetik dalgalar olabileceğini öne sürmektedir. Diğer bir açıklama ise düşük frekanslı uğultuların ABD Silahlı Kuvvetleri ve Deniz Kuvvetleri tarafından yürütülen bir proje olan haarp, yani Yüksek Frekans Aktif Güneşsel Araştırma Programı ile ilişkilendirilmesidir. Haarp, yüksek enerjiler kullanarak uzun menzilli elektromanyetik dalgalar üretme ve iyonosferi incelemeyi amaçlayan bir projedir. İyonosfer atmosferin 3. katmanıdır ve gazların iyonlara ayrıldığı bir bölgedir. HAARP'ın iddialarına göre iyonosfere milyonlarca watt enerji göndererek devasa bir enerji çağı oluşturulabileceği yönündedir. Bu durum dünyadaki büyük sinyal istasyonlarını bile etkileyebilir. Bu nedenle bazı komplo teorisyenleri HAARP'ın denizaltıları, radar sistemlerini ve elektromanyetik sistemlerle çalışan diğer araçları hackleyebilme yetkisine sahip olduğunu öne sürmektedir. Ayrıca belirli bir bölgede depremler oluşturmak, yapay şimşekler çaktırmak, iklimi etkilemek ve radyasyon yaymayan termonükleer patlamalar gerçekleştirmek gibi bir dizi potansiyel etkinin mümkün olabileceğini de iddia etmektedir. Bugünkü videomuzda dünyada sebebi hala açıklanamamış olan gizemli kayıtları inceledik. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.